Amerika'nın Sesi'nin Washington stüdyolarından mutlu akşamlar. Ben Hülya Polat. Donald Trump'ın başkan adayı olma ihtimali ne kadar güçlü? Cumhuriyetçi Parti Trump'a ne kadar güveniyor? Milyarder emlak kralı siyasi gaflarıyla tepki çekmekle birlikte kamuoyu yoklamalarında neden nasıl önde gidiyor? Eski Dışişleri Bakanı Hillary Clinton'ın siyasi gücü bakanlığı dönemindeki elektronik postasıyla ilgili sorun yüzünden gölgelendi mi? Seçmenler ve siyasetçiler Clinton'ın özür dilemesini yeterli buldu mu? Başkan Yardımcısı Joe Biden aday olacak mı? İran'la nükleer anlaşma açısından partiler ve adaylar nasıl bir tutum izliyor? Bu sorulara yanıt arayacağız. Bu akşam Amerika'nın kuzeybatısındaki Washington eyaletinin Seattle kentinden Skype'la bağlandığımız bir konuğumuz var. Washington Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümünden Profesör Reşat Kasaba. Merhaba Reşat Bey, çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için. Hoş geldiniz.
Merhabalar, ben teşekkür ederim.
Amerika'da başkanlık seçimlerine bir yıldan fazla bir zaman var ama konu gündemin hep üst sıralarında. İlk sorumuz milyarder emlak kralı Donald Trump'ın adaylığıyla ilgili. Sizce Trump'ın Cumhuriyetçi Parti'nin başkan adaylığını kazanması mümkün mü?
Valla şimdi Trump'la ilgili bütün e, tahminler boşa çıkıyor. E, yazın e, bir ay içinde bu popülaritesini kaybedeceğini düşündü herkes. Fakat e, görünüşe göre e, hala popülerliği devam ediyor. E, onun için kesin olarak bir şey söylemek belki zor. Ancak ben şöyle bakıyorum bu olaya. Cumhuriyetçi Parti işte Gingrich dönemlerine giden bin dokuz yüz doksanlardan itibaren başarılı olmasının altında üç ayrı toplumsal gücü birleştirmesi vardı. Bunlardan bir tanesi tabii bu çok zengin kesim. Bunların en büyük siyasi tercihleri küçük hükümet ve az vergi alanında. İkincisi e, genişçe bir orta kesim, e, daha çok bunlara sosyal muhafazakar e, diye tanımlanıyorlar. İşte bunlar din, silah, e, işte kişisel özgürlüklerin sınırsızlığı gibi bir takım e, amaçları var. Bu ikinci bir grup. Üçüncüsü biraz bu ikinciyle örtüşen fakat e, daha çok E, niteliksiz işçi diyebileceğimiz, tahsil düzeyleri çok iyi olmayan ve özellikle son yıllardaki e, dünya ekonomisindeki gelişmeler sonucunda iş pazarlarının dışında kalan bir kesim. Şimdi Cumhuriyetçiler e, uzun bir süre bu üç e, kesimi birleştirebildiler.
Şimdi Trump'ta benim gördüğüm bu üç kesimden sadece üçüncüsüne hitap ediyor. İşte daha çok e, göçmenlerle ilgili, e, daha çok işte bu toplumsal süreçlerin dışında kalmış kesimlerin en böyle ne bileyim e, az faydası diyebileceğimiz konularda onlarla ilgileniyor. Onun için e, bayağı çok ses getiren, e, işte insanların e, bu toplantılara gidip e, bağırıp çağırdığı toplantıları görüyoruz kameralarda. Fakat bunun uzun dönemde e, Cumhuriyetçi Parti'yi e, tamamıyla etkileyebileceği ve Trump'ı o yolla aday yapabileceğini ben düşünmüyorum. E, çünkü bu üçüncü kesime hitap ederken aynı zamanda Trump hiç görülmemiş bir şekilde diğer iki kesimdeki insanlara da e, açık açık e, bazen hakaret ediyor, bazen onların hiç sevmeyeceği şeyler söylüyor. E, o bakımdan bu tekrar bu üç grubu toparlayabileceğini ben pek sanmıyorum.
Peki Sayın e, Kasaba, Cumhuriyetçi Parti Trump'a ne kadar güveniyor? Milyarder emlak kralı siyasi gaflarıyla sizin de söylediğiniz gibi tepki çekmekle birlikte kamuoyu yoklamalarında neden önde gidiyor?
E, şu anda sanıyorum e, kamuoyu yoklamalarında önde gitmesi tabii çok yine hala biraz konjonktürel bir olay gibi geliyor bana. E, fakat e, şunu da söylemek lazım. Dediğim gibi bu tahminler şu ana kadar hep boş çıktı. Onun için e, anladığım kadarıyla e, daha çok işte zengin kesim, e, bu e, seçimleri destekleyen, mali destek veren kesimler e, yavaş yavaş telaşlanmaya başlıyorlar. E, ve bunların işte sonbaharda e, bayağı Trump'a karşı güçlü bir kampanya e, başlatacakları söyleniyor. E, Trump'a ben gerçek gerek, e, gerek kendi e, kişisel geçmişi nedeniyle e, gerekse e, bu son aylarda söyledikleri, söyledikleri şeyler nedeniyle e, Cumhuriyetçi Parti'nin e, daha böyle oturaklı eski kesimlerinin pek güvenmediğini düşünüyorum ben.
Şimdi e, Cumhuriyetçilerle başlamıştık, yine Cumhuriyetçilerle devam edelim. Florida eski valisi Jeb Bush da Cumhuriyetçi Parti aday adayları arasında. Ancak babası ve ağabeyi başkanlık yapan Jeb Bush'un beklediği çıkışı yakalayamadığını söylemek mümkün. Kampanya boyunca Trump'ın önüne geçmesi mümkün olur mu sizce? Ya da artık Amerikalı seçmenin Bush ailesinden yorulduğunu mu gösteriyor bu gidiş?
O çok ilginç bir soru. Yani bu biraz Clinton için de geçerli. Ee, öyle bir genel bir e, durum var söz konusu. Ee, aynı zamanda e, Bush'un da pek böyle beklendiği kadar heyecan verici, e, işte insanların şu andaki e, sorunlarına cevap verici bir e, e, aday olmadığı da ortaya çıkıyor. O bakımdan e, beklenenin çok altında şu andaki performansı. Fakat bu çok büyük bir e, aday sayısı var şimdi Cumhuriyetçi Parti içinde. Onların hepsine baktığımızda çok uzun dönemde sanıyorum yine eğer Cumhuriyetçi Parti e, işte güvenilir bir kişi etrafına toplanacaksa genel seçimlerde sanıyorum bu isim e, yine e, Bush olacak. Çünkü e, e, öbürleri gittikçe özellikle Trump'a karşı ve Trump'la e, yarışmak uğruna e, çok böyle daha aşırı uçlara gitmek durumundalar. E, sanıyorum e, yine bu yani böyle bir bıkkınlık var belki Bush ailesine karşı ama e, o isim etrafında toplanacaklar herhalde. Bana öyle geliyor şu aşamada.
Evet. Evet. Şimdi Demokrat Parti'ye geçelim. Burada öne çıkan aday adayı eski Dışişleri Bakanı ve First Lady Hillary Clinton. Clinton'ın Demokrat Partililerden gördüğü destek oranı yüzde kırk iki. Bu Nisan ayına göre yüzde on sekizlik bir düşüş demek. Onun da Dışişleri Bakanı iken yaptığı yazışmalarda kişisel e-mailini kullanması yüzünden başı dertte. Özür diledi ama bu yeterli oldu mu? Şansı ne başkanlık yarışında? Amerika kadın başkana hazır mı?
Evet. E, Valla e, son sorunuza cevap vermek gerekirse önce evet bence hazır e, ve en büyük e, tabii gücü şimdi Hillary Clinton'ın öyle bir işte bir e, e, siyah başkandan sonra bir kadın, ilk kadın başkan olma konumunda, yani öyle bir e, durum var. E, o nedenle bence hala e, çok güçlü bir aday. E, şu andaki düşüş e, tabii çok böyle çok yüksek yüzde altmışlarda olan bir e, desteğin e, düşmesi. E, bence bu biraz doğal. E, çünkü yani yüzde altmışlardan sonra pek fazla gidecek bir yerde yok zaten daha fazla. E, sanıyorum e, Hillary Clinton çok tecrübeli bir siyasetçi ve bu e, yarışmaya çok iyi hazırlanmış, e, öyle bir intibam var. E, E-mail konusunda ise e, bu çok yeni bir teknoloji hala. E, sırf siyasette değil, benim içinde bulunduğum üniversite ortamlarında da e, neyin nasıl e-mail'e yazılabileceği, hangi serverlerde muhafaza edilebileceği her gün tartışılan, e, her gün yeni bir biçimde e, karara bağlanan bir, bir, bir ortam. O nedenle e, bunun da ben e, şu anda yani bu gördüğümüz kadarıyla devam ederse çok etkili olacağını da sanmıyorum.
Evet, e, Başkan, yar, Başkan Yardımcısı Joe Başkan Yardımcısı Joe Biden'ın adaylığını yakında açıklayacağı söyleniyor. Sizce Biden aday olur mu?
E, olabilir. E, Bütün e, okuduklarıma göre bu gerçekten çok istediği bir şey. Yani aday olmak değil de başkan olmak. E, iki defa denedi daha önce, e, başarılı olmadı. E, ve çok sevilen bir insan, öyle bir intiba da var. Yani sırf demokratlar arasında değil, e, e, Washington'daki siyasetçiler arasında çok sevilen bir insan. E, fakat sevilmenin e, bugün yani iki bin on beş iki bin on altı yıllarında e, seçim kazanmaya yeterli bir şey olduğunu pek ben düşünmüyorum. Çünkü çok hızla değişen bir toplum bu. E, ve Biden'ın sevilebilir olmanın dışında getirdiği yeni pek bir şey de yok tabii bu seçimde. Fakat şunu söyleyeyim, e, Demokrat e, Parti e, Hillary Clinton'ın e, beklendiği gibi e, hiç kesintisiz, e, hiçbir rakip tanımayan, çok başarılı bir kampanya yürütmediğini görürse, e, Biden veya ona benzer çok iyi tanınan e, başka bir isim etrafında e, birleşebilir. Öyle bir şey görebiliriz e, e, ön seçimler başladıktan sonra. E, fakat Biden'ın kendisinin e, bu çok başarılı ve uzun siyasi hayatının sonunda e, böyle bir kampanyaya girip ve hatta kazanması da pek yüzde yüz emin olmayan bir kampanyaya girmesi e, ne kadar e, mantıklı bir iş olur e, pek emin değilim bu aşamada ben.
İran'la varılan nükleer anlaşma kongrenin bir numaralı gündem maddesi. Bu konuda adaylar farklı görüşlere sahip. Dün Washington'da anlaşmaya karşı çıkanlar Cumhuriyetçiler gösteri yaptı. Seçim kampanyasında bu konu sizce ne kadar etkili olur?
E, olacak, e, konuşulacak, hem bu konuşulacak hem Bengazi konuşulacak. E, sanıyorum e, şunu da düşünmek lazım yalnız seçimler, e, gerçekten ön seçimler bittikten sonra ve işte önümüzdeki bir yıl içinde e, iyice hızlandığı zaman kampanya, e, eğer e, görünüşte bir değişiklik olmazsa e, bu nükleer anlaşma e, uygulanmaya başlanmış olacak. Bunun bir sonucunda da tabii e, gerek Avrupa'da e, gerek Amerika'dan e, çeşitli e, e, yatırımlar, e, iş ilişkileri kurulacak İran'la. Bunlar tabii çok e, önemli. E, Amerika'nın dünya ekonomisi içinde de çok önemli bir, bir, bir olay. Çünkü İran büyük bir ülke, e, iyi eğitilmiş bir e, kesim var İran'da, orta, kıs-, orta sınıf var. E, iki trilyon dolarlık bir ekonomiden bahsediyorlar. Ve tabii bunlar ek olarak da bayağı zengin e, petrol ve doğal gaz kaynakları var İran'da. Şimdi Amerika eğer e, böyle bir açılımdan sonra bunu tekrar e, geriye döndürüp tekrar yaptırım uygulaması çok zor. Ve özellikle zaten e, bizim müttefiklerimizin de Amerikan müttefiklerinin de e, tekrar böyle bir e, yaptırıma dönmeleri de söz konusu değil. O nedenle kampanya sırasında bence bu kullanılacak Cumhuriyetçiler tarafından. E, fakat e, artık e, özellikle bu önümüzdeki bir iki hafta sonra kongreden geçtikten sonra e, bu anlaşmanın e, bozulacağını da ben tahmin etmiyorum.
Evet, e, çok teşekkür ediyoruz Sayın Reşat Kasaba, görüşlerinizi paylaştığınız ve Amerikan siyasetindeki gelişmeleri değerlendirdiğiniz için. Bu akşam Amerika'nın kuzeybatısındaki Washington eyaletinin Seattle kentinden Skype'la bağlandığımız Washington Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümünden Profesör Reşat Kasaba konuğumuz oldu. Amerika'da gelecek yılki başkanlık seçimlerine doğru giden yolda aday adaylarının konumlarını değerlendirdi. Tekrar teşekkür ediyoruz. Amerika'nın Sesi Haber ekibi olarak Washington stüdyolarımızdan yaptığımız bir yayını daha burada noktalıyoruz. Yarın akşam yine birlikte olmak umuduyla iyi geceler diliyoruz. Hoşça kalın.